Hazırım. Çocuk da hazır. Sınav bak.
Şarj aldın mı?
<laughs> Ne? Bir merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Günaydın de.
Günaydın.
Tamam. İndik. Şimdi gel buradan. Aynen buradan. Yemeğe gidiyoruz. Sabah kahvaltısına. Buket'le Balkanlardaki yerin aynısına oturmuşuz. Koltuk çekiyor bizi. Evet. Ve böyle baktım baktım burası çok tanıdık geldi. Böyle bir baktım baktım ve yeniden baktım. <laughs> Neyse. Yerim yok.
Yok tatil.
Yapalım. <laughs> Bakın kızlar orada. Ay hala tepede. Burada da Buket var. Buket kombin alalım. Pembe botları. <laughs>
Ya çok poşetine mi? Makyaj yaparken yakalandı. Bakın bakın arkadaşlar. Bunu da Buket getirmiş öyle.
Saçım çok acayip oldu. Bak bak bakın ne yapıyorlar.
Bunu kapağıydı sanırım. Sanırım yukarı çek.
Şöyle çeksene.
Saat 12'de burada oluyoruz.
Ay gözüm gözüm. Gözüme bir şey.
Lütfen geç kalmayın.
Aa, ay saçım çok kötü ya. Saç önemli mi?
Ama ya sen de çok şeysin bu arada.
Buket'in kombini alalım. Ama yani professional.
İçine olunca şey.
Adama bakın. Şu tipe, şu asalete bakın.
Bir de bembeyaz bir krem üstüne koyalım.
<laughs>
Hayır.
Havaya bak ya. Bakın. Buket selam de selam.
Selam.
Buket bugün çok renkli bir kişilik olmuş. <laughs> Ters.
Olsun.
Evet. Buket'le ne güzel birlikte kayacaktık.
Benim açıklamamı kendi vloguna mı kullandın?
Yok hayır, yeterince hızlı açamadım. Açıklamamı şey yap.
Yapmayacağım ama.
Kayamadık. Allah Allah. Birlikte kayamadık. Bir de ortadan kaymışsın ki en köşeden.
Burada tam çek.
Babamın devrilişini çektim sadece. Aha bunlar. <laughs> Yolda yıkıldılar.
Gelin çevirerek atacağım sizi aşağı.
Çevre... Aa, tamamdır.
Hadi gelin.
İyi miydi Buket?
İyiydi, çok iyiydi.
<laughs>
Yüzüstü de yaparız belki. Kalkın kalkın.
Yapabilirsiniz. İki. Aa, tutamıyorum. Tamam az.
Onları beklerim böyle.
<laughs> Yavaşladım. <laughs> Ay zıplayacağım. <laughs> Güncelleme. <laughs> Bakın. Şuradakiler enayiler hala bekliyor. Biz burada sırasız mırasız dost dosta kayıyoruz. Dönerek kaydım. Şimdi Buket'i gönderecekler. Onu da çekeceğim. Aralar gördüğünüz gibi yine çok yavaş. Ay ılgınla Nisa'ymış bu. <laughs> Ha. Ara botun üstünde botta bir şeyler yaşıyor. <laughs> Bot. Botum. Şimdi yukarı çıkacağız. İkili atlamayı. Buket çok tatlı çıktı. Ben bir tık babama verdim. Çok sıcak oldu. İyi misin sen şapkayla? Evet. Bu arada Buket'in için uyuma bakın. Eldiveni pembe, ayakkabısı pembe, kafasındaki şey ya <laughs> kaktüs. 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 Buket bir kaktüs. Tamamdır. Vurma vura git. Aa, bu iyi gidiyor. <laughs>
Bütün stresi attım.
Çevir. Çevir, çevirme, çevirme. Çevirme, çevirme böyle. <laughs> Lan çevir. Tamam. Babam düşer. Babam düşer.
Gel şuradan bir çıkalım ama köşeye geçmeyelim var ya.
Lan. Telefonuma bak. Beyin kanaması geçiriyorum.
Kenara gel. Kenara gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel.
Kendim çekip duruyorum. Bir an atlayacak zannettim.
Hayatta kalamayız orada. Hayır. Ben yemek yapıp bulaşık vereceğim. Ben yatarım. <laughs>
Yine yaşıyor.
Antalya.
Çocuk adam ya.
5, 6.
Atlamasın, bu düşmesin.
Doğal ortamında
<laughs> Aşağı değilse pişik.
Düşme. Baba düşer o.
Saçmalama.
Düşer. Ben asla yemem.
Evet.
Nereye denize girmekten korkuyor. Ama giriyor da yüksek yerlerden korkuyor.
Bak. Evet.
Evet, denize yüksek.
Yine mi oraya girmeye çalıştı?
Kara da böyle.
Çok kötü. Ay eli gitmiş. Tamam.
Bundan al. <laughs> Buket anasını <laughs> Küçük küçük kestirdim.
Yanağımı gör, yanağımda böyle bir morluk var.
Sanki küçük kesti de koymamış gibi.
Aynen
Neyse çok güzel bu.
geçiyor.
Buket'le tırmanma duvarı yapacağız. Buket onu gördüğünde mahvoldu. Sen niye boynun kırılmış gibi duruyor? Üçüncü boynunu kırdı. <laughs> Ne oldu? Uzun mu?
Evet bu
Ha, manyak ya. Bakayım.
keçisi. 5 yaşındaki çocuk tırmanıyor.
Aa!
Kendimi bırakayım olur mu?
Oha ne kadar çıkar. Ben ne kadar çıkarım hiç bilmiyorum ki. Bak Lara'nınki de bu.
Ben hepsine çıkarım.
Bu sarmaz ya.
Ya sarmaz.
Oo.
Devam et kızım. Kanıyor mu? Zorlama, bırak o zaman. Bırak, değiştir, çıkma o zaman, bırak. Kızım kanıyorsa zorlama.
<laughs> Tırnağım. Görünmüyor şu an ama.
Ben sen parfümü çok beğendim, çıkardım.
Tırnağımı kaybettim.
Evet.
Ne?
Parfüm mü zannettin?
Buraya geldik. Benim tırnaklarımı da çekelim mi? Şeylerimi taktım. Ay kan. Overthinkliyor. Ay Buket yalan. <laughs> Küçük bir topçuk var orada. Gerçekten şişti.
Acıyor.
Bakın burada kızlar olsun. Bir önceki Hobbit evine gelmiştik. O yüzden onu çekmedim. Bir önceki KARTEPE vlogumdan görebilirsiniz. Ama buraya gelmedik. O yüzden bunu çekeceğim.
Yani
Böyle.
Naile Sari.
Abbasyan'ın kitabı var. Abbasyan'ın romanlarına son kuşları tercih etmişler. <laughs> Buradan Barbaros'a selam çekiyoruz.
Ben burada oturup bir kitap bitireceğim ha.
Bak şurada. Bakın şurası da var. Manzaramıza bakın. Keyif. Ay. Selam canım. İçeri sokamam. Ha, bu da geldi.
Bir şeyler bekliyor. Yiyecek bir şeyler bekliyor.
Şu da az önce geldi, çekemedim.
Yiyecek bekliyorlar.
<laughs> Bu bir önceki kafasını sürtüyordu oraya. Bir şey vermeyecek misiniz yani?
Bak. Bir şeyler istiyorlar ondan. Bir sürü var.
Ne yer?
Ek. Küçük ördek. Pelikan. Sanki benden çok hoşlanmadılar gibi bir vibe aldım.
Çok güzel.
Bak çok büyükler bu arada. Anlaşılmıyor belki buradan ama. Mesela bu çit buket kadar şu kadar pelikan. Burada takılıyor. Ya da burada.
Ay bir şey yiyor.
Çıktılar oradan. <laughs> Çok tatlılar.
Pelikanları çek.
Bir de küçücük ya orası. <laughs> Sıkışa sıkışa çıktılar.
Hadi gel.
Pelikanlara bak. Onlar da gelebilir aslında, efor sarf etmiyorlar gibi. Bana da gelin. Bana da. Bak. Ay. Bak bu şey hareketi.
Tamam sen de
Meydan okuma. Isırırım seni falan.
Kütüğe meydan okuyor.
Bak bak. Değil mi vücut promosyonları?
Evet.
Bir tanesi de yatıyor orada. Bir tanesi de gizli gizli bir şeyler karıştırıyor orada.
Gel bak bunlar da deve kuşu.
Evet, başka başka diyor. Çirkinosa bakın, Çirkinosa çok tatlı. Ay. Çok şapşik bakıyor. Şey. Pelikanlar bunlardan daha büyük. <laughs> Popolarını görmezsek. Gözleri ne kadar güzel. Bir de poz veriyormuş gibi değil mi? Ya da siz kimsiniz abi? <laughs> Ay. Ay duruşa bak.
<laughs>
Çok tatlı. Tek başına mı bu?
Aa. Ya.
Onun depresyonu olabilir mi?
Olabilir.
Bakın bir oturuştur ya.
Kambur.
Aa, Buket'in <laughs> sırt açısı ve Snow'un oturuşunun birleşimi.
Özür dilerim ya. Niye
Bundan aldım.
Buraya yetişmem.
Bunu 3 gündür arıyorum. Bütün cuma Galata'da bunu aradım. Çok canım çekmişti.
Ama niye bu kadar zararlı diyorlar?
Yeni geldik. Her dakika gezmek.
Margarin koyuyor ya.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz sonunda.
Kulübelerin, gördüğü kulübelerin, evlerin kapılarını çalıyor.
Çok acıkmıştım.
İnsanlar tabii dervişin o halini görünce fakir olduğunu anlıyorlar ve kimse evine buyur etmek istemiyor.
Gold. Aa şu an şey ne deniyor? Altın saat.
İki tavuk bir köfte.
Altın saat.
Bir böyle iki böyle derken derviş açık açık artık kapılardan kovulmaya başlanıyor.
O ne be? Güneş eğer böyleyse yani gün battığında altın saat.
Çünkü insanlar dervişi evlerine misafir ederek itibarlarını zedelemek yabancılık yaparak sağlıyor.
Dudaklarımı yenileyim.
Hatta Sapanca Gölü'nün
Selim. Farklı bir yere.
Vallahi mısır. Vallahi içimde kalır.
Doku.
Çok içimde kalır.
Aa, sus sen. Vlog'tayız şu an. Buraya yeni bir yere geldik. Bu sefer
Neyi açsam?
ne yani? Bilmiyorum neyi açacak ya. Ağlayacağım.
Evet ya. Zaman havası evet.
Hadi.
Aferin. Gençler şey yapıyor. Yetme yetme. Kanka ben düşeceğim ya. Gel gel. Ben oturalım diye yapıyorlar biliyorum.
Uyumuştum galiba. Fosur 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 uyumuştum diye hatırlıyorum. Ve iyi bir şöyle bir yer.
Ekleseydim keşke.
Nar. Yeniden atarsın. Charm görmüştük 70 lira. Biz niye 60 lira olanını almadık?
Olsun alırız ya, ne olacak?
Onlar güzeldi. Böyle ben karar verdim galiba kış alanı kırmızı siyah tonlarda yapmaya karar verdim.
Olabilir.
Güzel birkaç tane bulmuştum. Ay güzeldi onlar ha. Ay şu an geri dönüp. <laughs> Verdiğim için çekmedim. Alışveriş yaptım. Bu. Ne aldın sen?
Pişmaniye. Ama çikolatalı.
Ben de. Narlı aldım ben de.
Narlı mı?
Evet. Nasıl olacak bilmiyorum denedik de. Sonra bir de okyanus yok. Zeytin yağlı krem. Aa, sabun aldım. Evet, çekiliş zamanı. Seninki neymiş? Oh my god. Sen mi alacaksın yoksa ailem mi?
277. Kimde?
Aa.
277.
<laughs>
Var mı?
Arkada. Tüh.
Snow. Tüh.
Çıkmadı.
Kim?
<laughs> En arka.
270.
Turkish Delight.
280.
Burada.
Maşallah. Yok, yanımda sigara içemezsiniz. Olsun.
Depressive boy. Ay boy diyorum.
Türk kahvesi içmeyenlere
Boy.
Yoruldum vallahi, yeter bu kadar.
Nescafe'miz de var. İkisi bir arada, üçü bir arada.
Bu kadar.
Ama Türk kahvemiz de güzeldir, bol köpüklüdür.
Günü 12 saat yaşadık yani.
<laughs> Gerçekten saat 6'da başladık yani.
Şimdiden afiyet olsun. Bir de şunu, bugün birkaç kişi aramızdan Kapadokya turumu sordu.
Oha, otobüs cenneti.
<laughs> Ruzgidarot iniyoruz. Artık yeter. <laughs> Artık sosyal pilimiz de direkt bitti. <laughs>
Aynen.
2 gün dinleneceğiz sonra tırmanış.